An itibariyle Giresun'da, Giresun'dan fındık bahçesinden herkese merhabalar. Değerli Giresun Yeşil Beyaz takipçileri. Biz de fındık bahçesindeyiz. Şöyle fındığı bir silkeleyelim bakalım. Hey maşallah. Fındığın son durumunu sizlere göstermiş oluyoruz değerli Giresun Yeşil Beyaz takipçileri. Bu köyümüzde bu sene fındık var. Fındık bazı yerlere seyrek, bazı yerlerde yok denecek kadar az. Bazı yerlerde ise fındık bu sene gerçekten iyi. Dünyanın en güzel fındığı Giresun fındığını şu an sizlere canlı canlı son durumunu gösteriyoruz değerli Giresun Yeşil Beyaz takipçileri. Şu an fındık toplayan bütün üreticilerimize de kolaylıklar diliyoruz. Fındık bayağı dökülmüş. Biz de silkeleme alacağız. Hey maşallah. Köyümüzde bu sene gördüğünüz gibi güzel fındık var. Şimdi kısa bir mola. Giresun Yeşil Beyaz'da kalın. Sağlıcakla kalın. Sosyal mesafeye dikkat edelim. Giresun Yeşil Beyaz Instagram, Facebook, YouTube sosyal medya kanallarımızı beğenip takip ederseniz, arkadaşlarınıza önerirseniz çok seviniriz. iki bin on dört yılından itibaren sizlere Giresun'umuzu, köylerimizi, ilçelerimizi, yaylalarımızı yaşatmaya çalışıyoruz. Bir nebze de olsa sizlere memleket hasretini giderebiliyorsak ne mutlu bizlere. Canlı canlı sizlere de taze fasulyeyi de göstermiş olduk. Vallahi bunun dibi de harika olur. Domates on beş yirmi lirada bu domates olur. Bu domatesi de inşallah afiyetle yiyeceğiz. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.